Gezi, sivil direniş, hak, demokratik eylem derken polise kurşun. Bugün hem biraz empati yapalım hem de devletin sorumluluğunu biraz daha geniş açılardan sorgulayalım. Bu arada teröristlere terörist diyemeyen siyasi kimlikleri ifşa edelim. Demokratik hakların tanınması başlığı altında teröristleri allayıp pullayıp onları illegalitede daha da aşırılığa gitmesini bilerek veya bilmeyerek destek veren milletvekillerini masaya yatıralım. Aynı zamanda basın hürdür, sansür yasaktır mantığıyla hareket ettiklerini iddia edip teröristlere sözcülük eden medya organlarını da gözden geçirelim. Çağlayan Adliyesi dün on üç yıllık tarihinde ikinci D H K P C terör örgütü saldırısına muhatap oldu. Çağlayan'ın arka mahallelerinin D H K P C yapılanmasında etkin olduğu gerçeği belki bu iki saldırıda rol oynamış olabilir. Ki o iki saldırıdan birincisi yine o bölgede oturan Berkin Elvan üzerinden yaşanmıştı. Gezi isyanında geceyi polisle çatışarak geçiren on dört yaşındaki Berkin Elvan'ın sabaha doğru polis fişeğiyle yaralanıp vefat etmesi sonrasında D H K P C terör örgütü tehdit üzerine tehdit savuruyordu. Polis fişeğinin faili bulunup kasten öldürmeden ceza alması tehditleri sonrasında D H K P C talebinde samimi değilmiş ki tam da fişeği kullanan polis bulunup taksirle adam öldürme için iddianame düzenlenme aşamasına gelindiğinde Çağlayan Adliyesi'ndeki o saldırı düzenlendi. Savcı Selim Kiraz görevi başındayken Gezi isyancıları D H K P C'li teröristler tarafından rehin alındı ve sonrasında şehit edildi. Cumhuriyet Gazetesi teröristlerin mecbur bırakıldığımız eylem şekliydi ifadelerini manşete taşıyarak destek verdi. Cumhuriyet Gazetesi o başlığından dolayı bir ceza ödemediği içindir ki o günden bu yana terörist destekçiliğini sürdürüyor. Hatta teröristlerden birisi konumundaki Can Atalay'ın cezaevinden çıkarılması için demokrasi üzerinden operasyonlar bile düzenlendi. D H K P C'nin ikinci saldırısı ise dün düzenlendi. Emrah Yayla ve Pınar Birkoç isimli iki terörist adliye önündeki polislere silahla saldırdılar. Savcıyı şehit eden D H K P C'li teröristlerden birisinin soyadının da Yayla olmasından kaynaklı, şimdiki de önceki Yayla'nın kardeşi, yanlış bilgileri sosyal medyada yayılmasının hemen ardından merak ettim, Emrah Yayla kim?
Emrah Yayla ismine belki daha eski vukuatları da vardır ama benim ulaştığım ilk tarih on dört Aralık iki bin beş tarihli P K K'nın yayın organı olan Özgür Gündem'de bir köşe yazısı içindeki ifadeleri. Emrah Yayla yazmış, Özgür Gündem yazarı da köşesine taşımış. Hani şu C H P'lilerin hatta Saadetlilerin bile sahip çıktığı Merdan Yanardağ var ya, onun genel yayın yönetmenliğini yaptığı Özgür Gündem gazetesinde. Ne diyor Emrah Yayla o ifadelerinde? Muhalif gençlik baskılarla karşı karşıya. Emrah Yayla, Gençlik Federasyonu üyesi. Gençlik sorunları ülke sorunlarından bağımsız değildir. Türkiye'de muhalif unsurlara yönelik baskılar ve çarpık eğitim sistemi var. Gençlik kendi sorunlarına sahip çıkmaktan uzaklaşmıştır. Demokratik gençlik örgütlenmesi çok düşük bir düzeydedir. Gençler örgütlülüğe ilgi göstermiyor. İfadeler bildik cinsten, basma kalıp cümleler. Tam da bugünkü sol çizginin şablon cümleleri. on dokuz yıldır sol çizgide değişik bir şey yok sizin anlayacağınız. yirmi yedi Temmuz iki bin altıda ise Emrah Yayla'nın katıldığı bir protesto hem kendisini hem arkadaşlarını hem de belki devleti hatta bizleri derin derin düşündürmesi gerekir. Haber şöyle. Haklar ve Özgürlükler Cephesi'nden işgal protestosu. İsrail'in Filistin ve Lübnan'a saldırısını protesto etmek amacıyla Adana Haklar ve Özgürlükler Platformu basın açıklamasının ardından İsrail bayrağını yaktı. Basın açıklamasını okuyan Emrah Yayla, saldırılar sonucunda Gazze'de katledilen Filistinli sayısının yüzü aştığını belirterek öldürülenlerin çoğunun çocuk, yaşlı ve silahsız olduklarını ifade etti. Şimdi empati zamanı. Şimdi D H K P C gibi terör örgütlerinin içine düşen gençlerin yaşadıkları zigzagları hatırlatma zamanı. on sekiz yıl önce İsrail'in yüz sivili öldürmesi üzerine gösteri yapan, bu duyarlılığı gösteren bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, on sekiz yıllık sürecin sonunda İsrail'in katlettiği sivil sayısı üç aylık süreçte yirmi yedi bini aşmışken gelip Türk polisine kurşun sıkıyor. Veya devletin yapması gereken empati açısından bakacak olursak, devlet bu insanları örgütün elinden koparamamış olmalı ki on sekiz yıl önce yüz sivilin katledilmesine isyan eden bir insanımız, şimdi geldiği noktada yirmi yedi bin sivil katledilirken dünyanın yürekli sesi olmaya aday Türkiye Cumhuriyeti'nin polisine kurşun sıkma maşalığına imza atıyor.
Empatiyi soldan çarklı basın organları da yapmalı. Terör örgütlerine gönülden bağlı değillerse, sadece demokratik haklarına destek vermek için bu terör örgütü üyelerinin haberlerini yapıyorlarsa, şimdi şu bakış açısını iyi değerlendirmeleri gerekir. Emrah Yayla ile ilgili Cumhuriyet Gazetesi defalarca işkenceye uğradı, dava açıldı, haksız tutuklandı, mağdur edildi, çıplak aramaya tabi tutuldu türünden haberler yapmış. Konuyu siyasilere de getirelim. Sezgin Tanrıkulu, Ömer Faruk Gergerlioğlu, Utku Çakırözer gibi C H P ve H D P'li milletvekilleri bu teröristleri masum gibi göstererek veya terörist olsalar bile bazı temel hakları olduğunu öne sürüp yaşadıkları iddia edilen mağduriyetleri kamuoyuna sunup o örgüt üyelerini de cesaretlendirmişler. Terörist de olsa temel hakları var, doğrudur. Ama lütfen cezaevine giren kişi hele hele terör suçundan tutuklanmışsa çıplak aramaya itirazının neyi haktır? Ne yapılacak? Sokakta giyilen montla mı arama yapılacak? Ki milletvekilleri böylesine kıldan tüyden konularla terör örgütlerine cesaret kazandırmayı kendilerine hak görmüşler. Devletin bu terör örgütlerinin tabanlarına el uzatarak yollarının yanlış olduğunu anlatamamasındaki kusuru hatırlatalım. Medyanın terör örgütü üyelerine destek veren yayınlarıyla teröristleri cesaretlendirmede ve saldırılarda katkıları olduğunu belirtelim. Milletvekillerinin rolleri olduğunu belirtelim ve çağrımızı yapalım. Lütfen devlet yetkilileri, lütfen medya organları, lütfen milletvekilleri, hepimiz kendimize çeki düzen verelim. Terörle aramıza mesafeyi net olarak koyalım.